Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı sevdiğiniz kişiden o beklediğiniz haber gelecek mi? İsminde aşağıdaki harfler varsa bu video sizin için. Bu bir kolektif açılımdır. Herkese niyetlidir. on adet kart seçeceğim ve bakacağız kartlar bize neler diyor. Evet arkadaşlar, sizi çok düşünüyor, mutsuz ve üzgün sizsiz. Sanki bir tarafı eksik gibi. Bazı arkası dönük gibi de dursa bir takım kararlar alacak. Şu an ikiniz de birbirinizin enerjisinde bekliyorsunuz ama karşılıklı duygularınız var. Adım gelecek, her şey dengeye girecek. Şu an beklese de diyor dokuz gün içinde beklediğiniz haber gelecek. Bu ilişki güçlenecek, beklediğinize değecek diyebilirim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.